Hiç kötü bir şey değil. Çünkü bu çocuk gözlerinin içine bakarak gitar çalıp şarkı söylemeyi çok özledi.
Ben de seninle şarkı söylemeyi çok özledim. İçimden gelerek böyle mutlu mutlu.
Ben bir şarkı besteledim biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet. Ayrı kaldığımız sırada. Yani senin beni terk ettiğin sırada. Farkındaysan ben seni hiç terk etmedim.
Yalancı. Sen de benden vazgeçtin. Hatta başka kızlara bakarım falan da dedin.
Aha bak. Nasıl kıskanmışsan artık. Unutamamışsın.
Neyse boş ver. Şarkını söyle, çok merak ettim.
Şey pardon, müsaade eder misin?
Geç oğlum.
Baba?
Doruk bir dışarı gelir misin? Sen de kızım.
Ne oldu baba, hayırdır? Ne işin var okulda?
Asıl ben sana sorayım oğlum. Ne iş?
Nasıl yani babacığım, anlayamadım.
Vay. İdolüm Akif Atakul okula gelmiş ha. Güzel.
Siz sevgili misiniz?
Evet. Asiye benim kız arkadaşım.
Allah mesut etsin. Ne zaman söylemeyi düşünüyordun bize? Yani hayır, ben okula gelmesem böyle bir şeyden haberimiz olmayacaktı, öyle mi?
E zorlanmıştır tabii çocuk Akif amca. Sen de anlayış göster biraz yani ha.
Tolga. Sen karışma, git işine.
Niye ya? Babacınla sevgilin hakkında konuşmam yasak mı? Ya senin bu oğlanın durumu da zor be Akif amca. E tabii. İnsanın midesi kolay kolay kaldırmaz bunu değil mi?
Tolga! Yeter dedim.
Doruk. Ne saçmalıyor bu? Ne diyorsun sen?
Ama uyardım oğlum ben seni. Tik tak yakışıklı prens. Her sır bir gün ortaya çıkar dedim. Demedim mi?
Oğlum hadi. Hadi sen dersine gir, babayla oğul arasına girilmez. Hadi evladım.
Bir saniye bir yere gitmesin ya. Ne saçmalıyorsun sen? Ne sırrından bahsediyorsun?
Akif amca, bak kız çok ısrar ediyor. Benim söylemem lazım.
Oğlum hadi, hadi dersine diyorum. Hadi oğlum uzatma hadi.
O Erhan denen adamı Akif amca vurdu. Sonra gitti suçu senin abinin üstüne attı. Yani sevgilinin babası abini boş yere hapse sokturup siz de yetimhaneye yollattı Asiyeciğim. E Doruk da ne yapsın? Yazık. Gidip de diyememiş babasına ben bu kızla çıkıyorum diye. Durum bundan ibaret. Ama ben sana dedim. Her haltı yiyip mutlu olamazsın dedim. Adil değil bir kere.
Allah senin belanı versin.
Doruk. Doğru mu söylüyor bu? Benim abim senin baban yüzünden mi hapse girdi? Doruk bir şey söyle, susmasana. Bu kötülüğü bize siz mi yaptınız?
Evet.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.